Milattan önce üçüncü yüzyıldan bu yana tarihi yapılar ve dokularının gün yüzüne çıktığı Yalvaç'taki Pisidia Antiochia Antik Kenti yüzyıllara meydan okuyor. Yalvaç bölgesi özellikle Hristiyanların hac ziyareti yaptığı noktaların başında yer alıyor. Milattan önce üçüncü yüzyılda Seleukoslar tarafından kurulan bu kadim şehir, Roma İmparatorluğu döneminde en parlak çağını yaşadı. Koloni statüsüyle bölgenin merkezi haline gelen Antiochia, yalnızca politik değil, dini açıdan da büyük önem taşıyor. Hristiyanlık tarihinin en önemli isimlerinden Aziz Pavlus'un uğrak yerlerinden biri olan bu topraklar, inanç turizmi açısından oldukça önemli. Hatta bazı uzmanlar burayı Anadolu'daki ilk Hristiyan topluluklarından biri olarak kabul ediyor. Son yıllarda yapılan kazı ve restorasyon çalışmalarıyla Roma İmparatorluk Tapınağı, anıtsal giriş kapıları ve kutsal cadde gün yüzüne çıktı. Yapılan çalışmaların devam edeceği belirtilirken, Yalvaç halkı ise bu kültürel mirasın farkında. Her yıl binlerce ziyaretçi bu tarihi atmosferle buluşuyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle antik kentin daha da fazla gün yüzüne çıkması bekleniyor.